Balon mu yapıyorsunuz? Yapsana Masal, çok güzel oluyor.
O kadar da yapmayacağım.
Renkli renkli. Hadi yap bakalım. Güneşten çok güzel renkli renkli gözüküyor. Ah, rüzgar götürdü.
Aa, çok büyük.
Hop. Ay, çok balon çıktı. Ay, çok güzel oldu Masal. Rüzgar biraz dursan.
Rüzgar durunca olmuyor.
Ha. Olmuyor mu? Böyle daha mı güzel oluyor? Kuzey sen de üfle bakayım. Bir de bak büyükler var, onları getireceğim. Ah, çok güzel oldu Masal. Büyükler de var. Durun getireyim onları da. Büyükleri de aldım. Bakalım bunlarla nasıl balon çıkacak. Hazır mısınız? İçlerini de doldurdum.
Onlar da çok iyi, iyi çıkıyor.
Bunlardan mı iyi çıkıyor? İçli aç. İçlerini de doldurdum. Alın.
Benimki senin kırmızı Galatasaray.
Al bakayım.
Evet.
Kuzey'i kapat sen de.
Ee,
Bununla yap bakalım ne olacak. Çok mu sıkmışım?
oh.
Bakalım nasıl olacak. Al.
Onu bana versene.
Açamıyor musun? Çevir çevir, açtın.
Bismillah.
Bakayım bunlardan nasıl çıkacak. Ah, sallayınca da oluyor. Sallayın, rüzgar da var. Ah, ama çok... <laughs> Aa, <laughs> kırıldı mı? Nereye sıçradı?
Oraya kırıldı ya.
Ay, kırılmadı, çıkıyor. Ucu nereye gitti peki?
Uçtu gitti.
Ah, git al. Git.
Sen alsana, benim terliklerim yok.
Hadi terliğin yanında. Kuzey üfle bakayım.
Böyle aldım.
E seninkinin de ucu çıkmış. Bunlar hiç sağlam değil miymiş?
Yok.
Öyle mi yapılıyor onlar?
Evet öyle galiba. Lan Dilan bir başımdan çıkmadı lan.
Hop. Sok bakalım. Onu almaya çalışma. Koy.
Lan.
Koy içine.
Çamur oldu be.
Ah, <laughs> terliğim fırladı Masal.
Aa. Çünkü arkası yok.
Şurada bir tane daha var biliyor musun? Küçük var. Onu da üfleyin.
Hayır.
Poşetin içinde.
Allah.
Alsana, bir tane daha küçük var. Üfle Kuzey. Kediye bak, Cino'ya bak nereye çıktı bak.
Ya bunlar okula değil.
Ondan çok güzel çıkıyor değil mi? Gel.
Evet evet aynen. Ben Cino bir başımdan çıkmadı.
Balon partisi.
Hayır. Hayır.
Hadi ondan çok güzel çıkıyor. Üfle bakalım onunla. Cino sana balonlar var. Ha, yanına oturdu bir de. Ay, onda mı ucu çıktı? Allah Allah.
Ucu yok ki.
Ne kadar aksilik. Nasıl yok? İşte ucu içinde.
Arkadaşlar beyaz oluyor.
<laughs> Kedi de balon. Ucunu takmasan. Ya çok güzeller.
Yok.
Küçük küçük. Tak ucunu.
Bak bunu böyle
Şişeyi elinden çıkar. Bırak istersen dökülmesin. Hadi. Bir, iki, üç. Aa, çok güzel oluyor.
kar yağıyor. Sen
Kar yağıyor gibi. <laughs> Balon yağıyor. Hop.
ya şuraların ucuna bak.
Bana da bir tane verin, ben yapsam. Yapabilir miyim acaba elimdeyken?
Sen de olmalı.
Ben nasıl yapacağım bakalım.
Yapak yapak.
Ben de size doğru balon yapıyorum.
Bacağını
Aa, rüzgar uçuruyor benimkileri. Baksana benimkiler uçuyor.
Seninkiler sana.
Yok, benimki de rüzgar uçuruyor. Olmuyor. Ha, çok güzel. Üfle üfle Masal. Kuzey üfleyin. Bana balon yapın. Balonlar olsun. Baloncuklar. Sen tutturamıyorsun. Başka yere üflüyorsun kızım ha? Başka yere üflüyorsun. Uuu, ne çok. <laughs> Hadi son kez.
En güzel benimki olacak zaten.
Başınız dönmesin. Aşağı onları tutturuyor. Hoppala, çok oldu. Ya çok oldu.
Bir son daha.
Hadi. Aa, olmadı. Bir kere daha çok üfleme, başın dönecek. Aa, çok güzel balon.
Yap.
Hepsi. Saçlarına balon var. Ay Kuzey çok güzel oldu anneciğim.
Ha ha.
Bahçede balon partisi yaptık. Hadi artık bitirin. Başınız dönecek vallahi üflemekten.
Ben hastayım bile.
Çocuklar bir kere daha yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Dur pardon.
Tamam, olmadı. Şimdi bir kere daha. Olmadı yine. Bakın kedi kayıyor. <laughs> Aa, çok güzel oldu Kuzey.
Evet. Aa, benim eski kedi.
Çok güzel. Aa, harika yaptım. Biraz havayı üflesene oğlum. Hop, bana geliyorlar işte.
Şarkı söylüyor.
<laughs> Hadi baloncuklarla arkadaşlar hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.